Merhabalar, ben kadın doğum uzmanıyım Doktor Tugba Kılık.
Merhabalar, ben de Doktor Egemen Avcı, üroloji uzmanıyım.
Bugün konumuz yine HPV aşısı ile ilgili. Biz kadınlarda rutin 3 doz aşı öneriyoruz. 15 yaşın altında da 2 doz öneriyoruz. Erkeklerde nasıl uyguluyoruz aşıyı ve öneriyor muyuz?
Erkeklerde de aslında öneriliyor artık HPV aşısı. Özellikle 15 yaş altında 2 doz, 15 yaş üstünde 3 doz olmak üzere erkeklerde de öneriyoruz.
Yine 9'lu aşıyı öneriyoruz.
9'lu aşıyı öneriyoruz, evet. Çünkü 9'lu aşı artık ülkemizde var. Ama önceden dörtlü aşı olmuşsa kadın erkek fark etmeksizin 9'lu aşıyı bir daha olsun mu sorusu genellikle dörtlü aşı 16 ve 18 içerdiği için, yani genital kanserlerin en sık rastlanan tipini içerdiği için aslında çok rutin uygulamada dörtlü aşısını tamamlamış birisine HPV için Gardasil 9'u önermiyoruz açıkçası.
Peki mesela 2 dozunu 4'lü aşı oldu. 3. dozunu 9'lu çıktı. 9'lu mu olsun, 4'lü mü olsun?
Onu yapabilir. Yani 3. aşısını 9 ile devam edebilir. Onda bir mahsur yok. Ama genel uygulama dediğimiz şartlarda 2 doz ya da 3 doz şeklinde aşıyı tamamlaması.
Peki 2 doz aşı yaptı. Normalde aşıyı biz bir yıl içinde tamamlamak istiyoruz. 3. dozunu yapmadı. Unuttu ya da yapamadı, fırsatı olmadı. Sonra nasıl devam etmesi gerekiyor aşıya?
Burada aslında belli aralıklar verildiyse aşılar arasında asıl önemli olan o, daha erken yapılmadıysa aşı kaldığı yerden devam öneriyoruz.
Hı hı.
Yani 2 doz yaptı, sil baştan 3.
Hı.
dozu unuttu diye aşılamayı yeniden başlamıyor. O unuttuğu dozu tekrar tamamlıyor.
Hı.
Bu ikinci dozu unuttuysa 2 ve 3. dozu sırayla yapıyor. İşte 3. dozu unuttuysa sadece 3. dozu yapıyor.
Bu aşılarla ilgili rapel öneriliyor mu belli bir yıldan sonra?
Böyle bir çalışma çok yok. Daha doğrusu böyle bir gereklilik yok. Çünkü çok eğer adolesan çağda hiç beraberlik yokken aşıladığınızda o teorikte sizi gelecekte olabilecek rahim ağzı kanserine karşı korumuş oluyor.
Korumuş oluyor. Zaten rahim ağzı kanseri çok hızlı gelişen bir süreç değil.
Aynen öyle.
Erkeklerde de zaten gözle görülüyor siğil.
Aynen öyle. Dolayısıyla erkekte aslında bizim korumak istediğimiz şey tabii ki penis kanseri gibi agresif bir hastalık değil. Yani o çok nadir gözüküyor. Bir de HPV oluştuktan sonra kansere döndüğü için siğil oluştuktan sonra asıl amacımız burada kadınlarla ilgili rahim ağzı kanserini dünyada azaltabilmek. Bir de erkeklerde işte siğil olayını mümkünse durdurabilmek.
O zaman aşı ile ilgili aslında kafamıza takılan sorular temel olarak bunlar.
Evet.
Bir tek İngiltere kılavuzunda herhalde bir bu 3 doz yerine 2 doz gibi bir...
Evet, İngiltere'de farklı bir uygulamaya geçildi son bir senedir.
Hı hı.
Onlar 15 yaş altı Daha doğrusu 25 yaş altında tek doz yapıyor, 25 yaş üstünde 2 doz yapıyorlar. Onlar bunun da koruyuculuğa yettiğini düşünüyor. Öyle bir farkları var.
Hı hı. Bu İngiltere kılavuzunu da uygulasak olur mu?
Tabii biz tabii teorikte dünyada ne yapılıyor onu sadece bir ülke bazında değil. Dünyada şu anda öneri 3'e 2 olduğu için biz de ülke olarak onu uyguluyoruz.
O zaman koruma adına üçlü doz aşıya devam.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.